28 Şubat iddianamesi 22 Mayıs'ta Ankara 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunuldu. Soruşturma savcısı Mustafa Bilgili'nin 103 sanık hakkında darbeye teşebbüs suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istediği iddianameyle 28 Şubat sürecindeki gizli bir brifingde ortaya çıktı. Gazete Habertürk'te Cemal Doğan imzalı habere göre gizli brifing Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliğince savcılığa gönderilmiş belgelerle tespit edildi. O belgelere göre Demirel, Genelkurmay Başkanlığı'ndaki İnönü Salonu'nda 17 Ocak 1997 sabahı karargah komutanlarıyla bir araya geldi. Görüşme tutanaklara da geçirildi. Süleyman Demirel'in irticai faaliyetler yanında Kürt gruplardan yana da sıkıntı duyduğu ortaya çıktı.
Her zaman bu tür tehlikeler oluşmuştur. Önemli olan Türkiye'yi idare edilemez duruma getirmemektir. Devletin alacağı tedbirlerle bu tehdit tesirsiz hale getirilebilir. İç savaşa gitmeden gerekli tedbirler alınmalıdır. İrtica gibi Kürtçülük de var. En büyük zorluk yerel televizyon ve radyolarda. Bunlar dibimizi oyuyorlar.
Görüşmede o dönemdeki Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı'nın ise endişeli olduklarını ancak siyasete girmekten kaçındıklarını vurguladığı görüldü.
Yasaların işletilmesi gerekir. Fatih'te bayanlar kısa kollu gezemiyor, jilet atılıyor. Parlamentoda kilitlenme var. Endişemiz %80'in %20'nin zebunu yani esiri olmasıdır. Bunu açacak kilidin olmaması sıkıntı yaratıyor. Siyasetin dışındayız. Özenle siyasete girmekten kaçınıyoruz.
Bu sözlerden sonra Demirel'in ise halkı civaya benzetmesi dikkat çekti.
Bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğim. 1982 Anayasası'nın noksanı Cumhurbaşkanı'na meclisi feshetme yetkisi vermemiş olmasıdır. Benim elimde böyle bir yetki olsa kullanmama bile gerek kalmayabilir. Halk cıva gibidir. Kimsenin arkasında devamlı durmazlar. Teşekkür ederim. Brifing vatansever ve temiz duygularla hazırlanmış.
Demirel'in görüşme sonunda brifingden yararlandığını ve inceleyeceğini belirterek ayrıldığı da kayıtlara geçirilmiş.